Sevgili seyirciler, Engelsiz Spor programına hoş geldiniz. Bu haftaki programımızda size görme engellilerin oynamış olduğu B2, B3 futsaldan bahsetmek istiyoruz. Dilerseniz ilk önce B2, B3 futsalı bir tanıyalım, sonra tekrar birlikte olacağız.
B2, B3 futsal, Görme Engelliler Spor Federasyonu'na ait bir spor dalıdır. Görme kabiliyetlerine göre sporcular B2 veya B3 olarak sınıflandırılırlar. Görme keskinliği derecelerine göre %10 ila %20 oranında görme kabiliyeti bulunan bireylerin B2, %20 ila %40 oranında görme kabiliyetine sahip bireylerse B3 kategorilerine ayrılırlar. Uygulanan kurallar bakımından bilinen tarzdaki halı saha futboluyla aynı olup her takım 4 oyuncu ve bir kaleciden oluşmaktadır. B2, B3 futsalda kaleciler tamamen gören sporculardan seçilir. Sahada bulunan oyunculardan en az ikisinin B2 olması şarttır. Oynanan top bildiğimiz futbol topunun aynısıdır. Maçlar 20'şer dakikadan iki devre halinde oynanmaktadır. Sınırsız oyuncu değiştirme hakkı vardır.
Sevgili seyirciler, B2, B3 futsalın, görme engelliler futsalın final karşılaşmaları Alanya'da yapıldı. Alanya'da oldukça güzel ve renkli görüntüler vardı. Şimdi o görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Alanya'da Türkiye Görme Engelliler Federasyonu'nun düzenlediği organizasyonda B2, B3 futsal mücadelesinin heyecanı Mersin ekibi Nilüfer Belediyesi'ni konuk ediyor ve mücadele başlıyor sevgili seyirciler. Beyaz formayla Mersin ekibini izliyorsunuz ve gol şansı buldular. Yerden bir şut. Kaleci gole izin vermedi Şafak. Taç atışı kullanıldı. Kaleciden dönen top ve ilk gol geliyor 7. dakikada Yüksel'den. Durum 1-0 oluyor. Golün sevincini böyle yaşıyor Mersin takımı. Skor 1-0. Golün hemen sonrası, bir dakika sonrası Nilüfer Belediyesi beraberlik için yükleniyor ve mükemmel bir gol. Osman sahnede, sevinme sırası Bursa ekibinin. Önce kontrol ediyor, sonra müthiş bir şut çıkarıyor Osman.
Nilüfer Belediyesi son 4 yılın şampiyonu futsalda değerli seyirciler ve bu şampiyonluğa bir yenisini de eklemek istiyorlar ama rakip de güçlü. Yer alanında hazırlık pasları Nilüfer Belediyesi'nden. Rakip alana geçiyorlar. Derinlemesine bir pas ve ikinci gol geliyor. 21. dakika yine Osman kendisinin ve takımının ikinci golünü böyle attı. 2-1 önde Nilüfer Belediyesi. Beraberlik arayışları. Yüksel uzaktan bir şut denemesi. Gol gelmedi. Mükemmel bir pas Ali'den ve üçüncü gol. Osman müthiş bir oyun ortaya koyuyor. Kendisinin ve takımının üçüncü golünü atıyor. Nilüfer Belediyesi 3-1 önde. Maçın sonları yaklaşıyor. Endirekt serbest vuruş kullanıyor. Mersin takımı gol pozisyonu. İki hamlede müdahale kaleciden ani atak şansı. Dördüncü gol şansı bu kez de Osman golü bulamıyor. İyi bir fırsattı ve 3-2 İsa. Farkı 1'e indiriyor, umutlanıyor. Mersin Büyükşehir Belediyesi. Çok güzel bir şut İsa'dan. Maçın artık son bölümleri. Şampiyonluğa koşuyor Nilüfer Belediyesi. Gözler hakemde. Maç bitiyor ve Nilüfer Belediyesi maçı 3-2 kazanıyor. Şampiyonluğunu ilan ediyor.
Evet, tebrik ediyoruz Ali. Şampiyonluk daha geldi.
Teşekkürler. 5. yıl üst üste Nilüfer Belediyesi'ne bu zaferi yaşatıyoruz. Çok nefesimi toparlayamam, kusura bakmayın. Oyuncu arkadaşlarımı çok tebrik ediyorum. Hakikaten 5 yıldır üst üste federasyonumuzda hiçbir takıma nasip olmamış bir şampiyonluk aldık. Bunun için bize destek verenlere, size özellikle engelli sporuna verdiğiniz destekten dolayı Belediye Başkanımız Mustafa Bozbey'e, tüm sponsorlarımıza ve özellikle oyuncu arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İnşallah devamı gelecek.
İnşallah, hadi bakalım. Hocam şu ilk önce kameraman arkadaşımdan bir rica edeyim. Şu göbeği bir gösterdim. Ben tribünden baktım. Ya arkadaş dedim, bu göbekli arkadaş dedim, nasıl oynuyor bu topu? Ya ama güzel de futbol oynadın. Tebrik ediyoruz seni.
Teşekkür ederim sayın abilerim. Elimizden geldiği kadar yardımcı oluyorum arkadaşlara. Yaşımız geldi, bırakamıyoruz.
Bıraktırmıyorlar. <laughs> Sağ olsunlar kardeşlerim. Nilüfer Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. Sponsorlarımıza teşekkür ederim. Bütün bu camiada olan bütün arkadaşlarıma saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Değerli başkanımız olmak üzere, federasyon başkanımız olmak üzere. Sizlere de çok teşekkür ederim ilginizden ötürü. Sağ olun, var olun.
Teşekkürler.
Ben
Senin sesin de güzelmiş ya, öyle söylüyorlar. Güzel şarkı söylüyormuşsun sen.
işte.
Şöyle güzel bir şeyler <laughs> söyle bakalım.
Bahçada yeşil çınar, boyu boyuma uyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedin alem duyar. Nanay, nanay, esmer yarim sen nanay. Nanay, nanay, kendi malım san nanay.
Süper hocam ya. İyi futbol kadar güzel de ses var ya.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Evet Sayın Çetin, B2, B3 futsalında finali yapıldı. Şampiyon Bursa'dan çıktı. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu olarak 2015 yılındaki son faaliyetimizde Alanya'da gerçekleştirdik. Dolayısıyla B2, B3 ikinci devresi burada birlikte izledik, neticelendi. Tabii uzun süredir Nilüfer B2, B3'te şampiyon Nilüfer Belediyesi. Burada da iyi bir final maçı oldu. Mersin'de tebrik ediyorum. İlk defa birinci lige çıktı ve final oynadı. Çok centilmence bir maç oldu. <clears throat> İnşallah seneye çok daha iddialı takımlar gelecek. Daha iyi olacak. B2, B3'te de istediğimiz uluslararası seviyeye henüz ulaşamadık. İnanıyorum ki ileriki yıllarda B2, B3'te B1 futbolunda olduğu gibi uluslararası düzeyde de ülkemizi en iyi şekilde temsil edecek milli takım boyutunda da.
Peki Sayın Çetin, şöyle bir yılı değerlendirdiğimiz zaman Görme Engelliler Spor Federasyonu'nda neler oldu? Neleri nerelerden aldınız, nerelere getirdiniz? Bir başarı grafisini bize anlatabilir misiniz?
Şimdi tabii bizim asıl hedeflerimizden birisinin en fazla görme engelliyi spora sokarak sosyal hayatlarını kolaylaştırmaktı. Bu anlamda 500 kişi göz muayenesinden geçerek sisteme girdi. Bunun yanında bütün faaliyet programımızda yer alan etkinlikleri, şampiyonaları ve ligi tamamlamanın yanında esas hedefimiz olan 2016'daki Rio Paralimpiklere en iyi şekilde katılmaktı. Yine sizin de Engelsiz Futbol programıyla birlikte takip ettiğimiz Avrupa şampiyonalarını gerçekleştirdik ve tarihimizde ilk defa, belki Avrupa'da yok ama dünyada da olduğunu düşünmüyorum, zannetmiyorum. 3 takım branşında da Avrupa şampiyonu olarak kız gol gol daha önce garantilemesine rağmen 3 takım Avrupa şampiyonu olarak Rio Paralimpiklere gitmeye hak kazandı. Bunun yanında son yaptığımız judo Avrupa Şampiyonası'nda da yine ilk defa tarihimizde bir judo sporcumuz, bayan sporcumuz altın madalya alarak ülkemize döndü. İstiklal Marşı'nı Lizbon'da okuttular. Bir altın, 5 bronzla da judoyu da tamamladık. Atletizmde şu an itibariyle 9 sporcumuz paralimpik barajını aştı. Yani 2016 için şu anda 37 sporcumuz 3 takım olmak üzere olimpik barajını, paralimpik barajlarını aşmış durumda. Madalya sayımızda da rekor kırdık. 32 altın, 30 bronz ve 20 gümüş olmak üzere toplam 82 madalyayla 2015 yılını kapatmış oluyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Başarılar dileriz.
Ben çok teşekkür ediyorum sizlere bizi hiç yalnız bırakmadığınız için.
Evet sevgili seyirciler, B2 B3 futsalda, görme engelliler futsalda Nilüfer Belediyesi, Bursa Nilüfer Belediyesi şampiyonluğunu ilan etti. Onlar şampiyonluğu yaklaşık kaç yıldan beri bırakmıyorsunuz? 5 yıldan beri bırakmıyorlar. Onları yavaş yavaş tanıyalım. Senin ismini öğrenelim.
Suat Öner.
Suat, bu alışkanlık haline mi geldi? Ne oldu?
Evet, biraz öyle oldu. 5 senedir üst üste şampiyonuz. İnşallah bunun devamı da gelecek.
İnşallah. Evet, seni tanıyalım.
Ben fizyoterapist Emre.
Evet Emre.
Yeni katıldım ben ekibe.
Peki engellilerle çalışmak nasıl bir duygu? Görme engellilerle özellikle.
Yani ilk defa ben de tecrübe ediniyorum bunu. Daha çok biz fiziksel engellilerle çalışıyoruz ama görme engellilerle çalışmak bayağı zevkli.
Çok güzel espri.
Hoşuma gitti. Tabii tabii tabii, ortamları çok güzel arkadaşların.
Esprileri de var değil mi?
Esprileri de mükemmel mükemmel. Hele Osman var bir tane. <laughs> Nerede oyun?
Evet, sen de.
Gökhan Reyhan.
Sen de defansta bayağı panik bir adamsın ya, top sana gelince.
Ya biz rahat insanız, biz alışkınız böyle.
<laughs> Peki. Neler söyleyeceksin şampiyonlukla ilgili olarak?
Hayırlı olsun.
Tamam.
Devamı gelecek.
Osman Utan. Bu sene yeni transfer oldum. Şampiyon olduğumuz için çok mutluyum. 3 tane gol attım, daha da mutluyum.
Hep burun vuruyorsun ama topları öyle gidiyor.
Öyle daha iyi gidiyor. <laughs> Daha iyi gidiyor. <laughs>
Evet Ali.
Ali Genç, 5 yıldır şampiyon oluyoruz. Tabii biz biraz yaşlı olarak artık bu yılda sonlandırmayı düşünüyoruz artık aktif futbol hayatımızı. Kardeşlerime çok teşekkür ediyorum ben. Şampiyon olarak bizi uğurluyorlar. Hepsinin emeğine sağlık. İnşallah bu şampiyonluklar devam edecek.
Ali, bir şey sormak istiyorum. Şimdi B2, B3 futbol dendiğinde, görme engelliler dendiğinde hani tamamen görmeyen olarak değerlendiriliyor.
Evet.
Fakat B2, B3 ayrımını sizin nasıl görme engelli statüsünde spor yaptığınızı biraz bize açar mısın lütfen?
Tabii. Şimdi öncelikle hakim ve hastaneden %40 ve üzerinde görme engelli olduğuna dair bir rapor alınması gerekiyor. Bu raporu aldıktan sonra direkt olarak sporcu olamıyorsunuz. İşte uluslararası İPSA sertifikasına sahip uluslararası doktorumuzun göz muayenesinden geçip ondan sonra B2, B3 ve B1 dediğimiz kriterlerde Muayene olduktan sonra sporcu olabiliyorsunuz. Sınıflandırma böyle yapılıyor. B2, B3 futsalda oynayabilmek için de doktorun vermiş olduğu göz muayenesi sonucunda o sınıflandırmaya göre oynayabiliyor. B2 arkadaşlarımız biraz daha az görüyor. Yani B1 hiç görmeyen ya da ışığı sezen, B3 daha iyi gören. Bu aradaki arkadaşlarımız da yaklaşık 3 ile 5 metre arasında biz öyle tahmin ediyoruz ama bunun çok teknik durumları da var. Uluslararası milli takımlarda da muayene olduğumuz için bu biraz da aslında hem ülkede hem dünyada maalesef sıkıntılı bir durum göz muayene. Bunun için bizim çok yorum yapmamız da doğru değil. Biz sadece böyle algılayabiliyoruz. Konunun uzmanlarının vermiş olduğu sınıflandırma durumuna göre de saygı duyup ona göre oynuyoruz.
Teşekkürler, başarılar diliyorum.
Merhabalar, ben Gündüz Ellek.
Şu göbekli arkadaş değil mi? <laughs> Evet Gündüz.
Maalesef göbek var. Ne yapacağız?
Ama güzel top oynuyorum kardeşim diyorsun ya.
Evet, teşekkür ederim. Şimdi Osman Bey'e sormuş olduğunuz soruya ben bir değineyim. Şimdi burunla çakıyorsunuz değil mi? Yani bu futsalın en önemli kriterlerinden bir tanesi burunla çakma. Yani burunla şut çakma çok önemlidir. Yani ayak Yani, onun için biz şampiyon oluruz arkadaş.
Bunu da biz iyi yapıyoruz. Teşekkürler. Evet.
Mutlu Aydın. Öncelikle ben arkadaşları kutluyorum. 5 yıldır bizi uçuruyorlar diyelim. Bu şampiyonluğu da başkanımız Mustafa Bozbey'e hediye ediyoruz.
Peki belediyeden destek gelmesi sizi nasıl etkiliyor? Daha önce destek var mıydı?
Belediyeden destek gelmesi bizim çıtamızı, hedefimizi yükseltiyor. Onlardan gelen desteklerle biz de daha çok potansiyel ulaşıyoruz. Daha üst seviyeye çıkıyoruz. Başkanımızın bir sloganı var, gülümseyin diyor. Biz de gülümsemeye devam ediyoruz.
Şampiyon oluyoruz.
Evet, evet. Bursa Nilüfer Belediyesi Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey'e çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Evet, sen yakışıklı, sen söyle bakalım.
Şafak Elibol abi, daha ilk sezonum. Kaleciyim abi, biliyorsun zaten, görmüşsündür. Abi yani şampiyon olduk.
Golleri sen yedin değil mi? O golleri yedin mi abicim ya? Sen görme engelli değilsin değil mi?
Yok abi yok, ben kaleciyim.
Nasıl yiyorsun o zaman o golleri abi? Topu görmüyor musun?
Görüyorum.
<laughs>
Abi ilk sezonum daha. Abi mutluyum yani, şampiyon olduk.
İyi, hadi bakalım, tebrik ediyoruz. Seni tanıyalım.
Adım Şenol Uğur. Ben de Ali arkadaşım gibi artık belirli bir yaşa geldik. Bu sene jübile yaptık. Allah'ın izniyle de şampiyon olarak sonlandırdık bu işi. Bundan sonra genç arkadaşlara başarılar dileriz.
Teşekkür ederiz. Seni tanıyalım.
İsmail Aydın. <clears throat> Takıma saha içinde destek veremediysem de saha dışında arkadaşlarıma elimden geldiği kadar destek verdim. Bütün arkadaşların ayağına, yüreğine sağlık diyorum. Her şey için teşekkür ediyorum.
Aman arpa buğday daneler, aman arpa buğday daneler, aman yıkılsın meyhaneler,
Meyhaneler, aman yıkılsın meyhaneler.
aman yıkılsın meyhaneler. Terzi elin kırılsın, aman terzi elin kırılsın, aman dar geliyor düğmeler. Yavrum dar geliyor düğmeler. Aman döne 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 har geliyor. Yavrum döne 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 yar geliyor. Aman döne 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 yar geliyor. Yavrum döne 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 har geliyor.
Nilüfer! Nilüfer!
Bizlere vermiş olduğunuz desteğe çok çok teşekkür ediyoruz TRT'ye ve size. İnşallah da bizi de yalnız bırakmazsınız. Bundan sonraki süreçte de yanımızda olursunuz diyorum. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Biz ENGELSiZ Spor Programı olarak, TRT Spor Servisi olarak her zaman yanınızda olacağımıza söz veriyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
İnşallah başarılarınızı yurt dışı alanda da Şampiyonlar Ligi'nde de gösterirsiniz diye.
İnşallah, inşallah. Hedefimiz.
Sevgili seyirciler, işte görmüş olduğunuz bu şampiyonluk kupası Bursa'ya gidecek. Nilüfer Belediyesi bu turnuvada da Türkiye şampiyonu oldu. Onları ENGELSiZ Spor Programı olarak tebrik ediyoruz. Evet Yüksel, maç başladı. Ben maçı seyretmeye başladım.
Hı hı.
Dedim Mersin bu işi götürür. 3-5-0 kazanır.
Hı hı.
Şakır şakır top oynamaya başladınız.
Evet.
Ne oldu? Sonra neler değişti?
Ya biz şimdi biraz yorgunduk da aynı zamanda. Arkadaşlar bir de tecrübeliler rakibimiz. Artı oyuncu değiştirme imkanları daha fazla bizden. Ve onun verdiği bir şey oldu. Ama biz mücadelemizi ettik sonuna kadar. Belki çevirebilirdik ama bu kadar yani.
Peki çevreniz sizin oynadığınız bu B2, B3 futsala nasıl bakıyor? Sizin bir engelli olduğunuzu kabul ediyorlar mı yoksa size farklı bir açıdan bakıyorlar?
Ya açıkçası görüntümüze göre bazen oynadığımız topa göre engelli olmadığımızı düşünüyorlar ilk başta. Ama biraz ilgi gösterip tribünlere doldursalar herhalde anlarlar. Basit hatalar yapıyoruz. Topu göremiyoruz.
Topu göremiyorsunuz.
Onu şey yaparlar. Biraz böyle yaygınlaşsa, biraz ulusal anlamda biraz reklamımız olsa herhalde.
Şimdi olacak TRT Spor.
Tanıtımımız olsa. Teşekkür ederiz.
TRT Spor'da olacak.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Tamam, kolay gelsin.
Sağ olun.
Gel bakalım küçük hanım. Siz yani küçük gözüküyorsunuz ama küçük değil.
Yok, küçük değilim. Yeni mezun oldum.
Beden eğitiminden.
<laughs> Beden eğitimi öğretmeninden mezunum. Zaten görme engellilerin en büyük şeyi antrenör bulamama sıkıntısı, sporcu bulamama sıkıntısı. İnşallah bunu bizimle beraber aşarlar diye düşünüyorum.
Başka? Yani böyle
Peki nasıl bir duygu? Hiç beden eğitiminden mezun olduktan sonra, bölümünden mezun olduktan sonra engellilerle çalışacağım diye düşündün mü?
biz okurken de zaten çalışıyorduk, şey yapıyorduk, bizim rehabilitasyonlarda falan öğrencilerle ilgileniyorduk ama ben görme engellilerle başkan sayesinde tanıştım, Mehmet Şükrü Demir sayesinde. Ama hiç pişman değilim, iyi ki gelmişim diyorum. Yani normal insanlardan, ya tabii normaller ama görme engelli oldukları için onlardan daha çok bir şeyler bekliyorum. Çünkü yapabilecekleri normallerden daha üst seviyedeler.
İmkan verildiğinde neler?
Evet, imkan verildiği takdirde daha üst seviyelere çıkacaklarına inanıyorum. Ki bizim takımımızda bütün sporcularımız farklı şehirlerden geliyor. Biz 3 kişi antrenman yapıyoruz sadece. O 3 kişiyle de işte buralara geldik diyelim.
Lige yeni çıktınız ve Türkiye Şampiyonası'nda final oynadınız.
Evet, direkt zaten yüksek. Evet, finalde kaldık. İnanç önemli diyorum. Biz inandık. Birinci olacağımıza da inandık ama mücadelemizi yaptık. Olan buydu. Elimizden gelen buydu.
İnşallah ileriki senelerde.
Evet, inşallah. İnşallah.
Kolay gelsin. Sayın Başkan, sizi de alalım.
Teşekkürler. Başkanım.
Evet, takımınız bu sene Süper Lig'e çıktı. Süper Lig'de de final mücadelesi yaptınız.
Şimdi Mersin'imizde maalesef diyelim 2012 yılından önce görme engelliler sporu tanınmıyordu. Bizim Merges'i kurmamızla görme engelliler tabiri caizse futsal B2 B3'te büyük bir atağa geçerek 2012'de kurmamıza rağmen 2013'te 2013'te yükselme grubu şampiyonu, 2014'te ikinci lig şampiyonu. Bunda da hedefimiz birinci lig şampiyonuydu ama deminki hocamın da deyişiyle maalesef düzenli çalışamadığımızdan çocuklarımızın farklı şehirlerden gelmesi nedeniyle biraz da tecrübe eksikliği diyelim. Alabileceğimiz maçtı. Bu konuda da alamadığımız için üzülmedik. Çünkü mükemmel bir futbolla sizler de izlediniz. Bu konuda ipi göğüsleyen Nilüfer Belediyesi takımını gönülden teşekkür ederiz, kutlarız. Güzel bir maçtı. İpi onlar göğüsledi. Bir sonraki yıla diyelim.
Alanya'mız Türk turizminin gözde destinasyonlarından biri. Avrupa'dan Türkiye'ye gelen her 10 turistten biri Alanya'ya geliyor. Bu çerçevede Alanya aynı zamanda sporun da başkenti. Burada devre arasında Süper Lig takımlarından tutun da birçok lige kadar yalnız futbolda değil aynı zamanda voleybol ve basketbolda da ev sahipliği yapıyoruz. Alanya gerçekten sporda önemli bir yerde. Bir diğer sevincimiz özellikle turizm sezonunun biraz seyrekleşmeye başladığı Ekim-Kasım ayından itibaren de Türkiye'de başta engelli federasyonları olmak üzere birçok dalda sportif aktiviteye ve turnuvalara ev sahipliği yapıyoruz. Zaman zaman bu genç milli takımlarımızın yaptığı uluslararası maçlarda da burada aynı şekilde Alanya ev sahipliği yapıyor.
Amacımız yeni spor kompleksleri de yapmak ki bu konuda Gençlik ve Spor Bakanlığımızla yaptığımız görüşmeler var. Burada uluslararası standartta yeni bir spor salonu yapılmasına da karar verildi. İnşallah bunlarla Alanya'nın daha da bir sportif merkez haline gelmesi için çalışmalarımızı hızlandıracağız. Keza burada Alanyaspor'un kullandığı 15.000 kişilik stadımız var. Gerçekten Avrupa statları ayarında bir takım uluslararası turnuvalar da yine orada yapılıyor. Böylece Alanya'nın sadece turistlere değil aynı zamanda spor turizmine ve sportif faaliyetlere de ev sahipliği yapmasını hedefliyoruz.